Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni sezonda Tülay'ı Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki Yemin dizisinin yeni sezona devam etmesiyle beraber yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasını ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve kötü karakterler yüzünden her zamanki gibi ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Tülay ile ilgili yaşanan kötü bölümlerden sonra yeni bölümlerde ve yeni sezonda Tülay Yemin dizisine devam edecek mi? Meltem'in yerine yeni karakterler yeni sezonda Yemin dizisine dahil olacak mı? Cavidan Tarhun ise yeni sezona devam edecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Cavidan'ın yeni sezona devam etmesini isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Tülay ve Meltem gibi kötü karakterler yüzünden her zamanki gibi ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezona doğru giderken Tülay Yemin dizisine veda edecek arkadaşlar. Fakat Tülay'ın Yemin dizisine veda etmesiyle beraber yeni sezonda Tülay gibi, Meltem gibi yeni karakterler Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Bu karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber yine Kemal ve Narin'le, Emir ve Gülperi ile uğraşılmaya devam edecektir arkadaşlar. Yaşanan bu bölümlerle beraber diğer taraftan ise yine güzel haberler arka arkaya gelmeye başlayacak. Yeni sezonda Savaş ve Oya arasında geçen olaylardan sonra Cavidan Tarhun da Yemin dizisine devam edecekler arkadaşlar. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.